E, hastaları boyun fıtığından ameliyat etmeden önce çok güzel bir şekilde yapacağımız ameliyat konusunda bilgilendirmemiz gerekir. Çünkü bu ameliyat çok riskli, çok önemli ama bir o kadar da çok güzel bir ameliyat. Sonuçta ciddi bir şekilde buradan aşağıya giden bütün sinirlere baskı yapan bir fıtığı ortadan kaldırmamız gereken bir ameliyat. Ameliyat tekniğimizde de bir nokta iki santim açıp buraya parmak diseksiyonuna girip mikroskop yerleştirme sırasında yemek borusu, soluk borusunu bir kenara, atar ve toplar damarı diğer tarafa alıp o aradan girerek yapılan bir ameliyat. Bu kadar riskli olmasına rağmen bizim normal beyin cerrahisi pratiğinde çok sık yaptığımız ameliyat olduğu için yüzde yüze yakın hiçbir problem olmadan geçirebildiğimiz, çok rahat e, herhangi bir problem olmadan bu ameliyatı tamamlayabildiğimiz bir ameliyattır. Toplamda da üç beş dakika içerisinde omur kemiklerine ulaşıp orada on beş yirmi dakikalık bir kıkırdak temizleme ve mikroskop altında omurilik basını ortadan kaldırma, sonrasında içten dikiş, dışarıdan da bir bant yapıştırmada toplam kırk beş dakikalık bir süremiz e, heba olur. Ama bu süre zarfında hastanın uyuması, uyanması ve yoğun bakım e, ünitesinde, ayılma ünitesinde bir beş dakika geçirmesi, sonra odasına alınması toplamda bir saat on beş dakikalık bir süredir. Hasta iki saat sonra normal yemeğini yiyip ayağa kalkıp dolaşabilecek hale gelir.